Merhaba. Şimdi bugün, daha doğrusu şöyle diyelim. Aslında ben bunları çok uzun zamandır hazırladım da en kısa pratik yolunu çözmek için birkaç tane yapmak zorunda kaldım. O yüzden bunu özellikle benden isteyen Gül Yüzlü Medinem adlı arkadaşımdan ilk önce bir özür dilerim. Ama geç olsun güç olmasın derim. Bakın ben burada şimdi bunu üçlü olarak hazırladım. Aslında bu krokodil patikler tanınmış, birçok yerde videosu var. Ama dediğim gibi ben tam açıklamalı yapıyorum yine her zamanki gibi. Bir de burada model olarak size şunu yaptım. Mesela üçlü krokodil yaptım. İkili krokodil olarak yaptım. Bir de bunu mesela krokodilini renkli olarak yaptım. Bunlar size fikir vermek amaçlı. Şimdi krokodilde şunu ilk önce bir belirteyim. Baştan göstermeyeceğim. Niye? Çünkü Converse bebek patiğinde sizde taban çalışması yapmıştık. Buradaki tek fark şu. Tabana 16 zincirle başlıyorsunuz. 16 zincirden sonra 3. zincire batıp 2 zincir örüyoruz. Hatta şöyle yapalım. Bakın şuradan zaten belli. 16 zincir çektim. 3. zincirden başladın. 3. zincire 2 tane örüyorsun. Çünkü bu patikte hem önden hem arkadan arttırıyoruz. Birinci sırada burada 3, burada 6, sonda yine 3 tane arttırıyoruz. Aradaki trabzanlar hep 12 tane. Ona dikkat edin. Diğer sırada yine o arttırdığımız 6'şer taneyi 12 tane yaptık. En son sırada yine arttırdığımız 12 tane şu köşede. Şurası mesela 24 tane oldu. Burası da burada 12, burada 12, 24 tane oldu. 3 sıra yaptıktan sonra şurada aslında bizim toplam 72 tane trabzanımız oluyor. Ben size dediğim gibi isterseniz farklı bir taban da hazırlayabilirsiniz. Converse'deki gibi. Şimdi bu tabanı yaptıktan sonra şu köşeyi, yani dönmesi için ben size onu göstereceğim. Asıl önemli olanı o zaten. Çünkü tabanı artık herkes biliyor. Şimdi diyelim 3 sıranızı yaptınız. Buradaki şu tekniği göstermiş oluyorum. Şimdi buraya bağladım. 3 tane zincir çekiyorum. 3. Bakın artık trabzanları arkadan alacağız. İpi dolayın. Bakın trabzan burada. Zoom'lu da gösteriyordur zaten kameramanım. Arkadan giriyorsun. Trabzan yapıyorsun. Bakın yine. Trabzanı arkadan gir. Bir tane daha gösteriyorum. Bakın trabzan burada. Arkadan bat trabzana. Normal trabzanı yap yine. Tekrar. Bir eliniz alıştıktan sonra çok basit.
Şöyle arkadan bir iki tane daha göstereyim. Bunu böyle bütün sıra boyunca yapıyorsunuz. Sıra başına kadar geliyorsunuz. Şimdi burada birkaç tane ben sökeceğim çünkü örmüştüm. Bu efekti vermeyi de göstereceğim size. İlk sıramızı böyle çıktık. Normal arkadan hep alarak. Farz edelim ki şimdi ikinci sıradayız. Bu toplam 4 sıra çıkacak çünkü. Yani kenar kıvrıldıktan sonra bakın zaten şöyle kıvrıldığını görüyorsunuz. Taban kıvrıldıktan sonra 3 zincir çıktıktan sonra zinciri hep arka gibi düşünün. Bakın. Şimdi bir önden alıyoruz. Trabzanı önden batın. Bir arkadan alıyoruz yine. Tekrar bir önden. Çok ağır ağır göstereceğim. Ben de ilk gördüğümde anlamadım çünkü. Bir arkadan. Tekrar. Bir önden aldık trabzanı. Bir arkadan. Bir önden. Bir arkadan. Umarım tam görünüyordur. Bakın tekrar önden. Bir arkadan. Zaten burada şimdi şunu yaptığınız zaman ikinci sırada geldiğiniz zaman mesela bunu arkaya verdiniz diyelim. Bunu önden aldığınız an bu efekti yaratıyorsunuz. Şimdi burada krokodil yapmak için ilk önce tabii ki burunu yapmamız gerekiyor. Ben size şimdi o burun kesmeyi bir göstereceğim. Ben bunu dediğim gibi 72 tane trabzan oluyor. Ben bunu şöyle ayırdım. 12 tane sayıyorum. Bunu hangisini sayıyorum? Trabzan olarak değil. Şu öne çıkan trabzanları sayıyorum. Bakın görüyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5. Arkadakileri saymıyorum. Bundan 12 tane öreceğiz şimdi. Ki size burun kesmeyi göstereceğim. Önden aldım yine. Tekrar arkadan.
Önden. Zaten sanırım bu tekniği biliniyor ama krokodili merak etmişti arkadaşımız da. Ben onu gösteriyorum zaten daha çok. Arkadan tekrar önden alıyorum. Ben üstelik bu tekniği çok beğendim. Yani tığda artık birçok yerde bunu kullanıyorum. Tığa benzemiyor gerçekten. Örgü gibi duruyor. Çok da rahat örünüyor. Bakalım şimdi 12 tane yapalım. 12'ni de çünkü burun kısmına verdim. Yani 72'yi o şekilde bölmüş oldum. Bakalım, bakın şuradan saymayı göstereceğim zaten şimdi. Bu sıranın başı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane olmuş. Gördünüz mü? Arkadakileri saymıyorum yani. Şimdi kesmeyi gösteriyorum size. 12 tane yaptım. Kesmek için bir arkadaki trabzanı aldım. Kapatmadım. İpi duruyor. Bir de öndekini aldım. Onu da yine kapatmadım. İkisini birden alıyoruz. Bunu 12 kere yapıyorsunuz. Bak, bir önden bir arkadan. 2. Tekrar yapıyorum. 3. 4 kere kestik. 5. Şurada bir şeyliği var, onu göstermek için sonuna kadar kesiyorum ben de size. 6. Onu çünkü ben ilk başta dikkate almamıştım, yanlış olmuştu. Şöyle 7. Şimdi burun kendini hemen gösteriyor zaten. 8 kere kestik. 9, 10, 11, Bakın 12 tane trabzanımı kestim. Şimdi burun burada. Bakın zaten buradan geri sayın şimdi. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Demek bir tane eksik mi kestik? Bir sayalım tekrar. Evet, bir tane eksik kesmişiz. Bir daha keseceğiz. 6, 8, 10. Yo, 12, tamam. Şimdi buraya kadar geldik. Bunu kestik. Şunu unutmayın. Ben bunu ilk başta örerken unutmuştum. Biz hep bir arka bir ön örüyoruz ya. Buradaki arkadan başlayacaksınız bu sefer. Arka, ön, bir etti. Sıra sonuna kadar yine bir arkadan alıp, yani kesmiyoruz tabii artık. Bir önden alana kadar geliyoruz. Bakın bir arka bir ön. Ondan sonra tekrar buradan buraya geldikten sonra burayı sık iğne değil, size gösterdiğim bir iğne çeşidi vardı. Yani böyle ipi çekip alıyorsunuz. O şekilde bağlayın. Yine 12 tane çubuğumuzu yapalım. Bu 6 taneyi de yine toplamasını göstereceğim. Çünkü o da bir farklı. Dediğim gibi şimdi burayı bitirelim. Buraya kadar yine buruna kadar geldiğimiz zaman göstereceğim size. Bakın şimdi tekrar buradan başladım. Tekrar söylüyorum, 12 demem sizi şaşırtmasın. Ben arkadakileri saymıyorum. Daha rahat ediyorum çünkü öyle. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane yaptım. Bakın şurada ilk sırada topladıklarımız. Zaten burada görünüyor. Bunlar şu anda tam 12 tane. Bu 12 tane yine bir arada toplayacağız. 6 tane kalacak. Burnumuz tamamen ortaya çıkmış olacak. Şimdi bu 2'de topladıklarımız hep bir arkadan bir önden topladık ya. Artık sadece önden topluyoruz. Yani öndeki önden alıyoruz. Yani bu şekilde batmıyorsunuz. Arkaya doğru batmıyorsunuz. Sadece şu öndeki ipe batın. Örün bir tane. Bir tane daha bakın. Öndeki ipe. Zaten o çıkıyor belli o ip orada. Bir tane daha ördük. Kapattık. Tekrar gösteriyorum. Öndeki ipe bat. Bir tane trabzanı yap. Kapatmadan diğer ipe yine sıradakine bat. Bak. Tekrar tam batmıyorsunuz. Sadece öndeki ipi alıyorsunuz. Tekrar göstereyim.
Bakın burnumuz çıkıyor ortaya. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Yine kenarda 12 ilmek. Son bir sıramız var. Onu üçünü bir arada toplamayı da göstereceğim. Çünkü tamamen bu burun ortaya çıkmalı. Şundan bir tane daha göstereyim. Ondan sonra sıra sonuna kadar burada yine buluşuruz. Bakayım. Bakın öndeki ipi al. Trabzan örer gibi kapatmadan sıradakini de al. İkisini bir arada topla. Böylece burada 6 tane kalmış oluyor. Ondan sonra devam ediyorsun zaten 12 tane. Ben de bir sayayım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Evet, bir tanem daha varmış. Zaten o kendini belli ediyor. Çünkü daha kalın duruyor. Evet, bakın yine yaptım. Şimdi yine unutmayın arkadakini. İlk arkadan başlıyorsunuz. Normal sıranıza devam ediyorsunuz. Bunu da bir daha göstermiş oluyorum. Bir arkadan, bir önde. Sıramızı yine böyle bitirelim ta ki buruna gelene kadar. Bakın şimdi son kez kesiyoruz. Yani bu 3 kere de kesiliyor. Bir 12 kalıyor, bir 6 kalıyor. Şimdi şuradan yine bir göstereyim ben. Bakın 12 tane çubuğumu ördüm. Bakın şurada belli zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kaldı şurada burun. Bunları yine bir arada toplayacağız. Yine bakın önden. Şimdi ikisi daha da belirgin bir arada oldukları. Bunu alalım. Önden bir tane. Bir tane daha alalım. İkisini bir arada. Tekrar. Bu ayrıklara şey yapmayın. Onların zaten üstüne krokodil geliyor. O tip bir ayrılıkların oluşursa onu kolayca kapatabiliyorsunuz. Şimdi burada sadece yani topladığımız zaman 3 tane kalmış oluyor. Bu son kez kesmiş oluyoruz. Başka kesilmiyor zaten burun. Bakın önden alın. Bir tane daha kaldı burada. Burun bu kadar yani. Şimdi yine normal 12 trabzanım var burada. Oraya kadar kapatıyorum. Ondan sonra krokodile geçeceğim. Zaten dediğim gibi asıl amaç krokodili göstermekti. Çünkü patiğin geri kalanı zaten birçok bilinen patik modelleriyle aynı. Ben şimdi burada yine 12 tane yapayım. Krokodile geçiyoruz.
Evet, bakın. Burnumuzu kestik. Şimdi ben benim dediğim gibi ben sayı olarak yapmaya çalıştım bunu. Tam sayı vermek için. Buraları hep 12 trabzan diyorum ya. Ben önleri sayıyorum sırf. Şimdi 12 burada, 12 burada, 24. Şu önde de 3 tane var. En son kestiğimiz 3 tane kaldı ya. Toplam 27 tane trabzan var diye düşünüyorum burada ben. Yani öyle düşüneceksiniz. O arkaları saymıyorsunuz. Şimdi krokodilin bir ön hazırlık sırası vardır. Üstüne öreceğimiz yerler. Zaten ben burada özellikle krokodili göstermek istiyorum. Şimdi bunun için bu hiç şaşmaz. Bunu istediğiniz yere nereye uygularsanız krokodili bunu böyle yapacaksınız. Şimdi burada yaparken 3 tane zincirle yukarı çıktım. Tekrar 2 zincir atıyorum. Bakın bir tane trabzanı es geçiyorum. İkincisinin üstüne aynı yere 2 tane trabzan yapıyorum. Şimdi 2 zincir, bir tane arada atla, öbürünün üstüne tek. Krokodilin başlangıç sırası her zaman böyledir. Nereye yaparsanız yapın. Bir tek, bir çiftli trabzan. Arada 2 zincir. Bakın yine 2 zincir çektim. Bir tane boş bıraktım. Bir sonraki trabzanın üstüne 2 tane yapıyorum. 2 zincir, bir boş bıraktım. Bir sonrakinin üstüne tek. Bu sıralı olarak böyle gidiyor. Diyelim ki normal bir kazak kenarına bile yaptınız. Bu mesafenizi ona göre ayarlarsınız. Hep bir ikili trabzan, bir tekli trabzan, arada 2 zincir. Bu şekilde bütün sırayı geliyoruz buraya bağlanana kadar. Ondan sonra zaten size krokodili göstereceğim. Bir kere daha göstereyim. 2 zincir. Bakın bir tane trabzanı atlıyorum. Bir sonrakinin üstüne 2 tane. 2 zincir çekiyorum. Bir tane atlıyorum. Bir sonrakinin üstüne tek trabzan. Böyle bütün sırayı böyle takip edelim. Bakın bütün sırayı bu şekilde yaptım. Bakın tekrar söylüyorum, unutmayın da. Nereye yaparsanız yapın bu krokodili hep bir trabzan, 2 zincir, arada bir boşluk, artık onu kendinize göre ayarlarsınız. Alt örgünüze göre 2 trabzan, bir trabzan, 2 trabzan. Sıra sonuna kadar böyle geldim. Zaten ben patiğimi ona göre de ayarlamıştım. Şu ilk baştaki tek trabzan gibi görünüyor yani 3 zincir çektiğim. En son bana yine 2 trabzan geliyor. 2 zincirim var. Bunu da bunun üçüncüsünün üzerine, yani o göz kararı yine sabitliyorum. Sabitliyorum, sık iğne değil.
Şimdi gelelim krokodilimizin yapmasına. Aslında krokodil basit ama ilk başta biraz eliniz alışamıyor. O yüzden çok yavaş göstereceğim. Şimdi burada hiçbir zincir çekmiyorsunuz. Şu ikili trabzanın, burada tam bir zoomla zaten gösteriyordur. İkili trabzanın ortasına batın. Biz ilk trabzanın üstüne işleyeceğiz. Böyle tutun. Bakın. 5 tane trabzan yapıyorsunuz onun içine. 2, 3. Aynı yerde o iki trabzan arası olan yere 5 tane yaptınız. Şimdi şu şekilde böyle çevirin. Bakın burada ikinci trabzan burada duruyor. Şu ikinci trabzanı şöyle elinizde tutun. Bu taraftan öreceğiz çünkü artık. Onu tekrar göstereceğim zaten. Şimdi bunun üstüne yine 5 tane. Aslında yine araya örüyorsunuz ama tersten örmüş oluyorsunuz. Hani katlanıyor o yüzden. 3, 4, 5. Bakın. Gördünüz mü? Krokodilimiz bu şekilde katlandı. Aradaki tek trabzanlar ne işe yarıyor? Onlara trabzanın üstüne yine hiçbir zincir atmadan gelin ve bir tane sık iğne yapın. Bunu buraya sabitlediniz. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bakın iki trabzanımız var. Zaten hep iki trabzan üzerine krokodil yapılıyor. İki trabzanın arasına ilk önce şöyle bir girin. İlk trabzanınızı böyle tutun. 5 tane yapın oraya. 1, 2, uçağım geldi zannederim. Kalkmam gerekiyor benim. <laughs> 4, 5. Bakın 5 tane yaptım. Şöyle çevirin yine. İkinci trabzanınızı burada görüyorsunuz. Şu tığla benim yaptığım gibi şöyle biraz kaldırın trabzanı. Elinizde tutun. Buradan giriyorsunuz şimdi alttan yani. Şimdi 5 tane daha yapın. Bir kez daha göstereceğim. İyice anlaşılsın istiyorum. 4, 5. Yaptım yine. Bakın. Hemen yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden tekli trabzanın üstüne bir sık iğne ile sabitleyelim krokodilimizi. Gördünüz mü? Bir kez daha gösteriyorum. Ondan sonra bir de üst kattaki, çünkü neticede bu krokodiller kayıyor. Bir burada bir burada oluyor. Bir de onu gösteririm size. Ondan sonra zaten herkes benden çok daha iyi bildiği için aslında örgüyü de tığı da ben sadece yardımcı olmak amaçlı. Herkes çok da güzel yapacaktır eminim. Yine bana resimlerinizi de göndereceksinizdir. Bakın şimdi iki trabzanımız vardı.
Sağdaki trabzanımıza buradan giriyoruz. Şöyle tutun. İçine 5 tane trabzan yapıyoruz. Patiğimiz yamulsun biraz. Bir şey olmuyor. Düzeliyor nasıl olsa. 3, 4, 5 tane yaptım. Çevirin. Bakın ikinci trabzan burada. Tığınızla şöyle biraz esnetin aslında. İpimizi alalım. Şöyle tutarsanız da onu biraz. Buradan giriyorsunuz. Alttan gördünüz mü? Trabzanın altından başlıyorsunuz işlemeye. 5 tane de buraya. Yeterince umarım gösterebilmişimdir de. Bir trabzanın üstüne yine hiç zincirimiz yok. Kapatın. Benim içim rahat etmedi. Ben size son bir kez krokodili göstereceğim. Çünkü ikili trabzanımız burada. İpinizi alın. Şöyle çok daha yavaş gösteriyorum şimdi. Bu aradan girin. Şöyle tutun. Bakın boşluk zaten burada belli. 5 tane yapın. 3, 4, 5. Çünkü burası kolay, öbür kanadı yapmak aslında ilk başta zor geliyor. Ördünüz mü bunu? İkinci trabzanımız burada. Bakın ipinizi alın zaten. İkinci trabzanı şöyle biraz esnetin. Bakın nereden giriyorum. Tuttunuz mu? Buradan. 5 tane de oraya giriyorum. Yani yine aslında ortaya örmüş oluyorum ama aşağıdan başlamış oluyorum. 4, 5. Hemen akabinde tekli trabzanın üstüne sık iğnemi sabitledim. Size tavsiyem bu patiği yapmadan önce düz bir, aynı demin şunu yaptığım gibi bir zincirin üstüne bu sırayı yapın. Birkaç tane krokodil yapın, eliniz alışsın. Yoksa burada daha çok zorlanırsınız. Çünkü yuvarlaktan gidiyor. Şimdi ben bunu sıra sonuna kadar yapacağım. Bir kaydırma sırasını, tersini göstereceğim. Ondan sonra zaten bitmiş oluyor patiğimiz. Bakın son krokodilimi yaptıktan sonra ilk başta bir 3 zincirle yukarı çıkmıştık ya. Onu trabzan olarak görüyoruz. Ve onun tepesine de bir tane sık iğne ile son krokodilimi yapıp bağladım. Şimdi diyelim ki bu ister yuvarlak olsun ister düz olsun. İkinci sıraya geçeceksiniz. Şimdi bunun için <clears throat> Krokodillerin kayması için artık buraya tek, krokodilin ortası tek trabzan olmalı, burası 2. Daha doğrusu göstererek anlatayım. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir dakika, yerine batamadım. Bazen yerlerini değiştirdik yani. Bakın şimdi burada 2 trabzan, 2 zincir, krokodilin tam ortası. O boşluğa bir tane trabzan. 2 zincir. Burada sık iğnemiz vardı ya sabitlediğimiz. Şuradan zaten görülür. Buraya 2 trabzan oluyor şimdi. 1, 2. 2 zincir. Bakın yine krokodilin arasındaki boşluğa bir tane. Yani yerlerini kaydırıyoruz. 2 zincir. Şu önceki sıradaki sık iğnenin üstüne 2 tane trabzan. Yani krokodil bu kadar. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu şekilde geldiğiniz zaman dediğimiz gibi bakın krokodilin yeri kaymış oluyor. Yani ilk başta bir krokodil yapıyorsunuz, buraya bağlıyorsunuz. Doğal olarak bu bunun üstüne binmiş oluyor. En güzel burada görünüyor aslında yine. Bakın buradaki krokodil bu bunun üstüne binmiş oluyor. Ben dediğim gibi burada değişik varyasyonlarını yaptım size. İsterseniz bunu daha kalın bir iple yaptım. Bunu daha ince bir iple yaptığım için küçük görünüyor. Bu orta kararlı bir iple mesela daha orta boy. Artık kendinize göre onu kendiniz tayin edeceksiniz. İster iki tane krokodili yapın kapatın. İster benim gibi burada üçlü yapın, arasına değişik bir renk katın. Bu da yine üçlü, bu da tek renk. Bu daha büyük oldu doğal olarak. Umarım açıklayabilmişimdir. Zaten burada önemli olan krokodili göstermekti. Burada bu örgüyü ki bunları aslında dediğim gibi birçok insan yine biliyor. Ben geç öğrenmişim daha doğrusu. Krokodili ben biliyordum, bunu bilmiyordum. İkisini birleştirmiş oldum. Gül yüzlü Medineciğim, umarım bununla sen yine hiçbir yardım almaksızın devam edebilirsin, yapabilirsin patiklerini. Senden de resimlerini beklerim. Ve her zaman dediğim gibi severek örün, sevdikleriniz için örün. Hoşça kalın.